Birisi çocuk okutuyor, birisi torun büyütüyor. Her gün 8 saat bunun için oklava sallıyor, ateş önünde yanıyorlar. Ekmeğini ekmekle kazanan fedakar annelerin yaptıkları iş ve yaşadıklarını getireceğiz şimdi ekranlarınıza.
Televizyonda bazı sen yemekleri Malatya kültürünü gösteriyor.
İkisi de 60 yaşlarında. Ya çocuk okutuyorlar, ya torun bakıyorlar ya da evlerine katkıda bulunuyorlar. Ham maddeleri un, malzemeleri hamur, oklava, ateş ve ekmek. Sabah geliyor, akşama kadar günde en az 300 ekmek yapıyorlar. Öyle bildiğiniz ekmek değil, emek dolu ekmek.
Şimdi yumak.
Biz bununla 7 yıldır çocuk okutuyoruz.
Bu işi her gün sürekli yapıyorlar. Buna ne kol dayanır ne de yanan bir yüz dayanır. Ama onlar dayanıyor, çalışıyor. Günlükleri de sadece 130 lira. Haber müdürümüz Necdet Akboğa birilerine ibret olsun, birileri kendine pay çıkarsın, birileri ekmeğin ve emeğin ne olduğunu anlasın diye elleri hamurlu ve nasırlı annelerin alın terini habere dönüştürdü.
Az önce yumaktan aldın, sacın üzerine atana kadar saydım, tam 40 defa elinle bu hamuru ekmek haline, yani yufka haline getirdin. Yani bir ekmeğe tam 40 defa şu hareketi yapıyorsun. Çok önemli bir şey. Sen hiç saydın mı?
Hiç saymadım gerçekten. Yok. 7'de başlıyoruz, 5'te. 5'te sona eriyor. Bazen 300 açıyoruz, 350 oluyor, 380 oluyor.
Hiç kollarım yoruldu, aman öldüm, yandım, bittim diyorlar.
Buralar hepsi şişti. Komple.
O şişi gösterebilir misin? Halit, görüyor musun ablamın? Bakın orada bir şiş.
Burası şişti. Burada damar.
Bu sanki artık nasırlaştı.
Evet. Bayağı şey oldu ama mecburuz. Eşim askeri ücretli. 3 tane çocuk okutuyoruz.
Şimdi evde olsaydın, böyle bir yufka evde açılsaydı kaç tane açardın hani mesela evin ihtiyacı?
Vallahi onu, o günün ihtiyacına göre açardı. Bir 10 tane de olabilir, 15 tane de olabilir. Yani
Yani 10 tane açmış olsan düşünsene, 300 tane açtığına göre eğer onu düşünürsek kaç evin yufkasını yapmış oluyorsun, doğru mu?
evet, bayağı oluyor. Onu hiç hesaba katmadım.
Yani bu bir ekip işi.
Ekip işi tabii.
Peki arada bir değişiyor musun rollerinizi?
Değişik. Bazı ben yalnız pişireyim. Bazı öbür arkadaşımız var. 3 tane biz.
O yaptığı için 300, sizin de yani aşağı yukarı en az 300 ekmek.
Ben tek gene yok 300. Yani tek olursak 300 çıkartamak. Çift kişi olursak çıkar.
Zaten hani çift kişi ekip olarak.
He.
Yani 300 tane günlük ekmek senin elinden geçiyor.
He, aynen öyle olur.
Yumağına. Yumağına ben sabah bundan bir saat önce geleyim. Yumakları hazırlayayım, hamuru hazırlayayım, ekmeği sulayayım. Bu arkadaş da işte katlıyı oturuyor, sobamızı yakıp oturuyor. Taneyle satılıyor.
Tanesi ne kadar?
Tanesi şimdi 5 oldu, 4'tü, 5 oldu. 2-3 paket alan bunu alıyor.
Ha, bu çok dayanıklı değil, o dayanıklı.
Yok, bir haftadan fazla kalır normal yerde dolapta.
Anladım. Peki öbürü kuru olanlar?
Kuru da daha uzun dayanır.
Evet.
Seveyim canımın sağ olduğu sürece evde oturmak bizi sıkıcı oluyor artık. Rahatsız oluyor. Bura bize iyi geliyor ama rahatsız.
Onlar emekçiler. Onlar ekmekçiler. Onlar sabır taşılar. Onlar anneler ve onlar sabahın 7'sinde gelip ateşin önünde ve gördüğünüz elleri kabarmış şekilde ekmeğinin anneleri onlar. Onlar ekmeğin anneleri, onlar aşın anneleri, onlar işin anneleri, onlar çocukların anneleri. Ve o annelerin hem elinden ekmeği yiyeceksiniz hem de ellerinden.